Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size o kadar güzel bir model gösteriyorum ki bayılacaksınız. Modelin ön yüzü şu şekilde, arka yüzü. Çok güzel bir model, çıtır çıtır. Hemen yapımına geçiyorum. üç tane gelerek dördüncüye atladım ve geriye geldim. Şimdi buraya bir kirpik koyuyorum. Bir kirpik daha. Çok kolay ve güzel arkadaşlar. Minik, çıtır çıtır. Küçük oyalar sevenlere, yazması çok renkli göstermek isteyenlere mükemmel bir model. üç tane kirpik koyduktan sonra bir tanesini yukarıya bağlıyorum. bir, iki, üç diyerek üçüncü şeyden zürafaya bağlıyorum aşağıya. Sonra bir tane daha ileri gidip geri geliyorum. Aynı dediğim gibi bunlar oluşuyor geri gelince. Hemen çiçeğine geçiyorum. Ben çiçeklerini kırmızı ve alla devam ettim. Kırmızının en açığı bu. Şimdi çiçeğin yapımını gösteriyorum. Şu uca bir tane kirpik koyacağım. Minik, minik iki kirpik konuyor arkadaşlar. Bu çiçekler minik. Şimdi koyduğum kirpiğin diğerinden bağlıyorum. Atlayarak. Şimdi ikinciye geçiyorum. Küçük bir boşluk oluşuyor üstte. Sonra tekrar geri geliyorum. Bu şekil. Sonrasında buraya küçük küçük dolgular koyuyorum. Küçük kirpik. Sonra üzerine bağlama. Sonra aşağıya iniş. Sonra tekrar küçük kirpik, küçük küçük ayrıntılarıyla anlatıyorum. Yap, örneği yaparken zorlanmayasınız diye. Herkesin yapabilmesini istiyorum. Çok kolay arkadaşlar. Bir de çok gö- gösterişli. Şimdi üçüncüyü de yaptım. Şu şekil ipini kesiyorum.
Ve bunu süslemek için de ortasına bakın şurada bir kat var. O kata iğneyi takıyorum. Ve buraya iki defa doluyorum. Tohum koyuyorum arkadaşlar ortasına. İki defa doladım. Ve aynı noktaya tekrar bağladım. Ve tekrar iki defa doladım. İplerini kesiyorum. Basit ve güzel arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Böyle ince narin oyalarla geleceğim. Her zaman böyle güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Yapacağınız tek şey abone olmak arkadaşlar. Böyle çıtır oyalar ilk önce siz görürsünüz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.